Yapıp 10.40 gibi ilk müdahale yapmaya başladık.
Çalışmalara 10 yangın söndürme helikopteri katıldı. 8 yıllık evliydi.
Bir şeyler denk geldi mi peki?
Bence denk geldi.
Şehit işçi için köy cenaze töreni düzenlendi.
Anlamadım
Cenazeye Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli de katıldı. Ancak yangına ilişkin yalan iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Alevlerin yükseldiği ormanlık alanın altında 5 yıldızlı bir otel bulunuyor. Bundan 20 yıl önce işletme büyütülmek istenmiş ancak yöre halkı ve çevreciler eylem yapınca proje durdurulmuştu. Sanatçı Haluk Levent de sosyal medya hesabına başladılar. 14 yen vurulan çocuk ağır yaralı halde hastaneye bakımda. Onun babası Emre Çukuroğlu ile arkadaşları ve site sakinleri ise
Selam dostlarım. Şimdi bugün Deniz'in mezuniyeti var. Şimdi işte bekliyoruz, 7'de başlayacak, bir 10 dakika falan var.
O çok kokuyor,
Ve burası benim eski ortaokulum ve lise birim olduğu için çok duygusalım şu an.
<laughs> Ve lise 2'nin başı.
Ve evet, ve lise 2'nin de başım olduğu için çok mutluyum ve arkadaşlarım da burada olduğu için şu an cidden ağlayacağım yani böyle gerçekten.
Gerçekten ya, burası var
Şu an lise 1'in bir günündeymiş gibiyim.
Mi? Çeksem acaba? Evet. Ama işte ne yiyebilirim ya.
Bir insansın ya.
Ben çıkarmadım.
Evet.
Peki bir üst kata çıkıp bir gezmece, öyle aşağı inmece mi?
Bence de bu arada.
Şu an ortaokul binasına geldik ve daha da duygulanıyorum gerçekten. Ve bakın bu şu parmaklıklar eskiden yoktu bizim ortaokul zamanımızda. Sonra biz ortaokul sondayken, 8. sınıftayken bir tane arkadaşımızla diğer arkadaşlarımız şey diyerek işte buradan atlayamazsın, hayır atlayamam, atlayamazsın, atlarım abi diye gaza getirip çocuğu oradan atlatmış. Yani çocuk oradan atlamıştı ve o yüzden sonra oraya parmaklık geldi. <laughs> Ve buramda far var galiba. Neyse olsun. <laughs> Çok iyi. Şimdi 8. sınıf okuduğum sınıfa doğru gidiyoruz ve yani gözyaşım şuradan düşecek birazdan.
Aa, ben şu yeşil ışığı diyorsun sandım.
9 yaşındayız oğlum. 20 yaşında olan var mı aramızda? Yok.
TED Ege'nin onuru. 3, 2, 1.
Hadi gelin bakalım gencolar.
Şimdi Ortaklar'daki Kalyon Çöpüş'e geldik. Bu böyle bir klasik falandır artık. Yani böyle TED'de bir organizasyon. Ne dedi? İşte illa böyle bir yol üzerinde Ortaklar'da bir çöpüşe durulurdu. O yüzden şimdi Kalyon'a geldik.
Bir de foto olur. Bu bizim klasiğimiz. Elimi yıkayacağım.
Bunu yani belki bilmiyor olabilirsiniz diye size genel kültür bilgisi olsun diye anlatmak istedim. Burada siz otururken arabanızı park ediyorsunuz ya ve burada bazı bireyler arabanızı yıkıyor siz beklerken ve o yüzden bütün arabalar parlak.